ustam kolay gelsin. Hı? Hı? Bize diyorum bir araba toplayabilir misin? A araba? Araba toplama ne lan? Bilgisayar mı lan bu? Ya işte toplayabilirsen parçalayabilirsin de. Biz üç saat uğraştık anca bunu sökebildik. Bir arabanın en zayıf noktası hakikaten de torpido gözüymüş. Buyur. Ne parçalaması lan? Lan siz ne yapıyorsunuz lan? Vay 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 vay. Demek bizim araba buradaymış. Lan şu GPS ne güzel bir şey. Bak Şıp diye bulduk arabayı, iyi mi? Pardon, siz kimsiniz? Aslında sigorta şirketi biz polisi ararız dedi ama... ...biz istemedik. Ara sıra stres atmak bizim de hakkımız. Öyle değil mi? Beyler, dik durun. Sayıca bir fazlayız, üstünlük bizde. Bunu siz mi dövdünüz lan? Ha, e yok ustanın suratı normalde de böyle. İlk görünce biz de şaşaladık ama adamın normal hali bu. Abi renkli gözlüğü ben döveyim. Bana rahmet deniştim hatırlat Allah rahmet eylesin. Niye ölmüş işte Ölüm nedeni şiddetli geçimsizlik abi. benimle de geçinemiyordum. Hı. Beyler, sağlam durun. Sayıca üstünlük bizde. Kaçtı. Adam kaçtı. Adam kaçtı. Aa! Şimdi yarayı yedik. Arkadaşlar, gördünüz mü nasıl da dağıldılar? Ağızda erittiler lan resmen. Kremalı mafya. Yumuşak mafya. Arkadaşlar, pastanın kremalısı güzeldir. Ama mafyanın kremalısı Güzel olmaz. Renkli gözlüğü ne olur ben de bileyim abi. Adam bana taktı. Olmaz. İlk önce ben. Senin yaşın kaç yavrum? Ee, e, e, kaç gösteriyorum? Bence 38. Boyun müsait, çatılar da geniş. Yaşın kurtarıyor. Yani biraz sonra burada olacak olan 18 artı her şeyi seyredebilirsin. Yırttın. Cinsel içerikli mi? Şiddet içerikli mi? Şiddet. Cımm. değil mi? Özel Usta. Ben dayak atarken müzik dinlemeyi severim. Ama görüyorum ki burada öyle bir ortam yok. Değil mi? Maalesef yok. Şimdi ben birinizi döverken diğerleri de benim yarim gelişinden bellidir söyleyecek. Sadistçe mi? Evet. Sikimde mi? Hayır. Yeşil gözlü. Gel bakayım buraya. Benim yarim gelişinden belli Gel gel aman gelişine Gül gül aman gülüşüne Var <laughs> ya Anadolu çocuğu Sezai Var ya Anadolu çocuğu